Instagram mavi tikli hesap isminize özel açılır ve selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden nasıl mavitik alabiliriz onu göstereceğim ve %100 alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın, Instagram'da nasıl kendi takipçilerimi yükseltebilirim ve Instagram'da nasıl hemen bir saatte mavitik alabilirim onu sizlere göstereceğim. Hemen dilerseniz videomuza da geçelim gençlerim. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hem çekiş falan yok, kısa süre ben siteyi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıkta basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada sitenin linki kayıt ol yazmış. O linke basıyorsunuz. O linke de bastıktan sonra arkadaşlar şöyle görmüş oluruz gibi sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş oluruz gibi. Burada bir hesabınız yoksa hemen alta kayıt ol bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın burada kullanıcı adınızı arkadaşlar, adınızı soyadınızı yazıyorsunuz ve mail adresiniz yani e-posta ve telefon numarası yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şifre belirliyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Artık hayırlı olsun, hesabınız oluşuyor gençler. Ve geri tuşa basarak arkadaşlar buradan da girişinizi yapabiliyorsunuz. Ben hemen buradan girişimi yapıp hemen geliyorum. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani burada ilk öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Maviş Medya kampanya önerilen servisler bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakın en üstte arkadaşlar Instagram mavi tikli hesap isminize özel açılır ve 0-2 saat teslim arkadaşlar. %100 görmüş oluruz gibi onaylı hesap arkadaşlar. Burada ne yapıyorsunuz? Burada hemen şöyle bakiye ekle bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar Payter online ve havale EFT yapabiliyorsunuz. Burada da Papara ile ödemelerinizi yapabiliyorsunuz ve normal havale EFT yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu IBAN'a görmüş oluruz gibi ve isim soy isim de burada yazıyor görmüş oluruz gibi arkadaşlar. Aynı şekilde Papara'dan ya da herhangi burada falan yaptığınız zaman ödeme bildirim bölümüne tıklıyorsunuz ve burada destek bölümüne yazıyorsunuz. Destek bölümüne yazdığınız zaman canlı desteğe de yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada canlı destek de bulunmakta görmüş olduğunuz gibi gençler. Yani gerçekten de sistem mükemmel bir şekilde çalışıyor. Belki size de tavsiye ederim arkadaşlar. Burada ondan sonra bakın sizin de Instagram'da mavi tikiniz olacak arkadaşlar, yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki de bunu yapabilmek için arkadaşlar bak yeni yüklüyorsunuz ve hemen sipariş veriyorsunuz ve 1-2 saat içerisinde destek bölümünde kullanıcı adı ve şifre sizlere geliyor arkadaşlar ve gerçekten de oluyor. Herkese tavsiye ediyorum. Yani şimdi gidip deneyebilirsiniz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gençler. Hemen şöyle ben nasıl kendi Instagram takipçilerimi yükseltebilirim? Burada tekrardan Maviş Medya kampanya önerilen servisler bölümüne tıklıyorsunuz. Burada gerçek takipçi var, bot takipçi var, işte Instagram'da Türk takipçi var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi garantili Türk takipçi var ve size söyleyeyim arkadaşlar 30 günlük garantili olan var, 60 günlük, 90 günlük, 365 günlük ve ömür boyu. Bakın ömür boyu garantili olan takipçi de var arkadaşlar. Yani takipçi atarsanız ömür boyu, yani hiçbir şekilde düşme gibi bir şey olmayacak arkadaşlar. Olursa bile size telafi ediyorlar ama olmayacak. Şu anda bir takipçime zaten videoda ona takipçileri atacağım arkadaşlar. Eğer sizlere de atmamı istiyorsanız kesinlikle yorumlar bölümünde kendi kullanıcı adınızı bırakın ve abone olun. Hemen şöyle arkadaşlar 365 gün bölümüne tıklıyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi.
Hemen şöyle tıkladıktan sonra burada açıklama bölümlerini kesinlikle okuyun arkadaşlar. Hemen şöyle gençler Instagram'a geliyoruz. Geldikten sonra 3 noktaya basıyoruz. Bastıktan sonra profil URL'sini kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra şu anda 800 takipçi var değil mi? Hemen şöyle arkadaşlar burada link bölümüne bu linki yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra mesela 400 takipçi atmak istiyorum ve 2700 kuruş arkadaşlar. Yani gerçekten de baya baya bir ucuz arkadaşlar. Hemen şöyle sipariş ver bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şu anda siparişiniz alındı görmüş olduğunuz gibi ve hemen şöyle bakın şu anda siparişlerin bölümünde kendi siparişlerinizi de kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gençler. Burada siparişiniz alındı görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle arkadaşlar ondan sonra biraz alta geliyorsunuz. Geldikten sonra bakın ücretsiz bakiye kazanma. Zaman tüneline bölümüne tıklıyorsunuz ve tekrardan bakiye ekle bölümüne tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar tanıtım videosu oluşturarak burada hemen ücret alabiliyorsunuz. Yani sizler para yatırmıyorsunuz hiçbir şekilde. Eğer bunları da yapmak istemiyorsanız 3 çizgiye basıyorsunuz. Bastıktan sonra bakın. Yeni sipariş, fiyat listesi, siparişlerin bakiye ekle, referans sistemi, destek merkezi, sipariş sözleşmesi arkadaşlar, bayilik paneli, sık sorulan sorular ve API. Burada sizler arkadaşlar referans bölümüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada davet linkinizi herhangi bir yere paylaşıyorsunuz ve her yerde paylaştırıyorsunuz. Ve komisyon oranı bonus olarak arkadaşlar %6 sizlere geldiği zaman hemen para hesabınıza yansıyor gençler ve siparişler verebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde para vermeden gençler. Ondan sonra arkadaşlar burada bakın bayilik paneli var görmüş olduğunuz gibi. Bayilik paneli, sizler de para kazanmak istiyorsanız burada bayilik paneline geliyorsunuz ve paranızı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu Maviş Medya sitesi gibi sizin de siteniz oluyor ve kendi adınız oluyor. Ne isim istiyorsanız o olabiliyor arkadaşlar. Ve eğer sizin siteniz varsa Maviş Medya servislerini kullanmak istiyorsanız API bölümüne tıklıyorsunuz ve burada API'nizi alıyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın şöyle bu API URL'yi alıyorsunuz ve ayarlar bölümü tuşu var. Oraya basıyorsunuz ve burada arkadaşlar yeni API bölümüne tıklıyorsunuz ve API yeni bir API sizlere geliyor arkadaşlar ve artık sizler de bir Maviş Medya servisleri gibi kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle 800 takipçi var ve hemen yeniliyorum arkadaşlar. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi gençler 1246 takipçi oldu görmüş olduğunuz gibi. Yani böyle bir şekilde sizler de kendi Instagram takipçilerinizi ve mavi tikinizi de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mavi tik hiçbir şekilde sıfır takipçi olsa bile bu mavi tik sizlere gelecektir gençler. Sadece tek yapmanız gereken sipariş vermek. Sipariş verdiği zaman en geç normalde bir 40 dakika falan içerisinde geliyor. En geç arkadaşlar 2 saat. 2 saat içerisinde sizin adınıza hesap açılıyor. Ve bu hesapta arkadaşlar mavi tikiniz oluyor ve bu mavi tikte artık keşfet oluyor arkadaşlar, size söyleyeyim. Instagram'ın canlı desteği oluyor. Yani her özellik var arkadaşlar ve keşfet %100 de artık sizi atıyor arkadaşlar. Sizler bu mavi tik olayını biliyorsunuz zaten. Bu videomuzda bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlarım.